Bodrum'a gelelim YouTube hesabından herkese merhabalar. Bugün size fırsat bir villa göstereceğim. Bunun fırsat olduğunu net olarak söylüyorum. Yani fiyatı öğrendim. Fiyatı teyit ettikten sonra da videonun içerisinde size söylemeye çalışacağım. Çünkü kısa sürede gidecek. Burada dört tane villa vardı. üç tanesi iki haftada satıldı. Bu dördüncüsü. Şurada gördüğünüz en alt kotta olan. Normalde üçüncü, diğer üç tane şu kapıdan girilip yukarı çıkılıyordu. Buranın uygunluğunu size nasıl ifade edeyim bilemiyorum. Yani bana fiyat soranlar mutlaka olmuştur diğer projelerden. Şimdi ben size buradan, bende zaten çekilmiş olan bir tane ev göstereceğim. Villa. Şurada yukarıdaki, şu görüyorsunuz şurası. Burası full deniz manzaralı bir villa. beş artı bir. Hemen hemen bununla aynı büyüklüklerde, büyük, aynı büyüklükte bahçeye sahip. Gerçi o buradan çok daha şey lüks duruyor. İş, işçilik falan çok daha iyi diyebilirim. Ee, ama bunlar çok büyük detaylar değil aslında mülk alırken. Bir yer daha göstereceğim size. Yine ben de videosu bulunan. Kıyaslamanız için. Beni aradığınızda bu iki yerin fiyatını size söyleyeceğim. Dolayısıyla bununla kıyaslamış olacaksınız. Şu yukarıda bir tane şurada görüyor musunuz? Taş bir yapı var. Tamam, dört yüz elli metrekare e, net metrekaresi var. Bir aşağı yukarı sekiz yüz elli metrekare arsa içerisinde. Ama bulunduğu yer burada. Burası Yalıkavak merkeze çok çok yakın bir nokta. Buradan yürüyerek gidilebilir. Şuradan. Arabayla da bir iki dakika sürmez. Birazdan anahtarını bekliyorum gelsin. İçini gezeceğiz. Güzel genişçe bir bahçesi var. Şu yukarı tarafa şuraya havuzunu yapmışlar. Fiyatına göre çok iyi. Tam müstakil bahçe içerisinde güzel bir villa. Bu ağaçları falan yükselttiğinizde acayip izole bir villa haline gelecek. Yukarıdan da burayı gören bir yer yok. Fiyatına göre gerçekten çok iyi. Ben burayı alma, yani almaya niyeti olan kişilerin kaçırmamasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bayramdayız şu an. Yani zaten Bodrum'da olanlar avantajlı bence. Bir an önce gelip alın. Şimdi burada videoyu kesiyorum. İçeri gezdikten sonra oradan da videosunu çekip paylaşacağım. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar olan kısım için söylüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Burası gibi fırsat yerler her zaman karşınızda. Evet, şimdi anahtarı geldi. Kapı açıldı. Şimdi içeri giriyoruz beraber. Şöyle bir bahçemiz var. Videoda göründüğü gibi bu arada bu bahçe yani.
Devam ediyoruz. Şimdi içine girmeden önce etrafını gezelim. Şurası da esasında bu projeye ait. Yani dört villalık butik bir site diyebiliriz. Oranın girişi oradan, üçü orayı kullanıyor. Bu kendi başına ayrı bir kapısı var. Buradan açıyorsunuz, giriyorsunuz. Arabanızı buraya park edip içeri girdiğinizi hayal edin. Bahçede şu havuz alanına çıkacağım şimdi. Ben de merak ediyorum. Büyük bir havuza benziyor. Öyleyse o da burada az rastlanır bir özellik. Çünkü burada süs havuzu izni veriyorlar imar olarak. Çok büyük bir şey yapamıyorsunuz. Burası da yan bahçesi. Bakın bu çok güzel bir avantaj. Niye derseniz burası güneş aldığı zaman burada duramazsanız bu tarafa geçersiniz. Dolayısıyla iki tane cepheniz var. Kaçacak bir yeriniz var. Gölgelik alanlar oluşturabilirsiniz. Burası da havuzumuz. Bence mantıklı. Yani bahçemiz orada, havuzumuz burada, etrafı da kapalı. Şurada dek alanı var. Buraları daha güzel, çok daha güzel hale getirebilirsiniz tabii. Burada yan bahçesi var, ön bahçesi var. Etrafı açık, güzel. Hoş. Bu fiyata burası alınır. Devam ediyoruz. Şöyle ön cepheden size göstereyim. Bakın. Devam ediyoruz. İçeriği gezelim. Hadi bakalım. Yani bu arsa, bu metrekare. Buradaki vereceğim fiyatı aklınızda tutun. Sonra buna benzer bir yer tekrar bulabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Burası salonumuz. Güzel. Camın, ışığın fazla olduğu hoş bir salon. Ve burada bir galeri boşluğu var. Bu da harika. Mutfağımız ayrı. Gördüğünüz gibi. Çok iyi. Burası da bahçeye açılıyor. Net bir şekilde görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Markalara bakayım. Franke marka. Evye var. Siemens Ankastre kullanılmış. Buzdolabı yok. Ortada bir Siemens marka elektrikli ocak var. Burası da güzel bir tasarım olmuş. Bakın galeri alanı. Bu boşluk buraya çok ışık katmış. Harika olmuş. Gördüğüm kadarıyla yerden ısıtma ve klima sistemi mevcut. Duvarda görüyorsunuz. Şurayı açıyorum. Sizle beraber geziyorum.
Evet. Salonun yanında alt katta. Çok da burada oda olduğu da belli olmuyor. Böyle bir odamız var. Burada kendi içerisinde banyosu da var. Devam ediyoruz. Burada da bir ortak banyo tuvaletimiz var. Yani salonda, bu salonu gördük. Salonda kapa, yarı kapalı mutfak var. Çok güzel olmuş bana kalırsa. Ayrı, ayrıca ortak bir banyo tuvalet. Burada bir odamız var. Çocuk odası gibi. Burada bir odamız var. Bunda ebeveyn banyosu da var. Devam ediyoruz. Şimdi üst kata çıkalım. Merdiven boşluğu da güzel. Buraya da çok şey dizayn edilebilir. Girişte karşılama alanı, vestiyer alanı için de yerler yapılmış. Burada da güzel boşluk var. Ne için kullanacağımız pek aklıma gelmedi ne olabilir diye. Evet, bu oda harika güzel. Ve direkt bahçeye bakıyor. Yani teslime hazır burası. Hiçbir iş kalmamış. Gelip oturabilirsiniz. Genişçe bir banyosu var. Sıradan ufak bir banyo değil. Ana banyo gibi. Devam ediyoruz. Şu galeri boşluğundan da bakalım. Bence güzel bir ev. Hoş bir ev. Bu fiyatı da sonuna kadar hak ediyor. Fiyattan çok bahsettim ama fiyatı söylemedim hala. Videonun sonunda söyleyeceğim. Şu anda fiyatı teyit almadım. Teyit alıp ilanında da yazabilirim. Yani açıklamalardan da belki göreceksiniz. Belki de videonun sonuna sesli olarak ekleyeceğim. Bilemiyorum şimdi. Evet, son odaya gidiyoruz. O gerçekten geniş bir giyinme odası. Geniş bir yatak odası. Tabii geniş, bana göre geniş yani. <laughs> Sizin normalde kullandığınız yatak odası belki bunun beş katıdır. Ya Bodrum Yalıkavak merkezde bu fiyata alınabilecek en mantıklı yerlerden biri. Hatta ben burayı yeni bulduğuma pişman oldum. Çünkü benim ciddi bir müşterim burada satılanlardan bir tanesini o aldı. Ben satamadım ve onun sayesinde burayı öğrendim. Bu da bana ders oldu. <laughs> Dolayısıyla burası çok incelenmiş, elenmiş bir yer. Ee, uzun süreler araştırmış müşterilerin tercih ettiği bir yer olarak düşünün. Zaten araştırması yapılmış, mantıklı bir yer. Şu an mantıklı fiyatı, belki bir ay sonra çok pahalı olacak. Bilemiyoruz açıkçası. Geri kalan detaylar için ya videoyu izlemeye devam edin veyahut da açıklamaları okuyunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beni takip etmeyi unutmayın. Bence bu fırsat bir villa ve bunun gibi yerleri kaçırmamak için beni takipte kalmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.